Evet, yeni bir programla tekrardan sizlerle birlikteyim. Konumuz yine MasterChef Türkiye eleme gecesi. Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi biz işin birazcık belki de mizahi tarafından bakıyoruz ama bir gerçek var ki bekleneni karşılamayan bir Bera ne oldu? Bu hafta MasterChef Türkiye'de Bera paket oldu. Peki Bera paket olurken, paket derken birazcık mizahi yaklaşıyoruz ama geleli ikinci haftasını tamamlamadan soluğu yetmedi. Genel olarak baktığımızda Bera'nın ilk başlarda girdiği yarışmaya girdiğinde ana kadroya giremedi, yedekler derken ilk zamanlarında Bera'dan bir beklentimiz vardı. Bera genç bir çocuk, ışık veriyor muydu? Veriyordu ama ışığı erken söndü. Ben geçen programda söylemiştim, Zübeyde hem mavi takımda hem kırmızı takımda 3-0 yapınca burada yarışmacılarla ilgili bir anekdot kendi nazarımca söylediğimde Bera'nın paylaşımlarda MasterChef'in Instagram sayfalarında orada burada gördüğümüzde lay lay lomlarda, halaylarda, geyiklerde Bera'yı gördük. Ama yemek yapılırken Bera'yı çok da göremedik. Belki de hiç göremedik. Bunun dışında Bera yaptığı yemeklerde hafta içinde olsun, yarışmacıların içinde, takım oyunlarında aldığı ürünü almadım, hatırlamıyorum, o an aklım değildi falan da filan da, yemek yapılırken arkada boşa düştü, yemek verilmedi gibi gibi bazı şeylerde Bera'nın daha böyle sakin, daha böyle planlayıcı, daha böyle işi isteyen, yemeği yapmayı isteyen bir görünüm çizdiğini ben sanmıyorum. Bera bence hak etti. Geldiğinde söyleyeyim lay lay loma gelmiş gibiydi ki lay lay lom yapmayı da seven bir kimliği var. Genç bir çocuk, toy bir çocuk. Hayatının en önemli fırsatlarından biriydi. Yemek yapmayı seven bir çocuk olarak gözüküyordu ama baktığımızda yani 2 haftalık bir ana kadro serüveni ve öncesinde yedeklerden önce de kadroya girme serüveni bayağı bir uzun. Bera beklediğimiz potansiyeli, beklediğimiz çalışmayı gösteremedi. Gördüğüm halay müziğinde halay çeken goy goy da var. Öbür türlü gerginliklerde gereksiz söylemler içine giren, bazı şeylerde yaptığı şeyi işin altından kaçacakmış gibi yalan gibi bir cümlelere girdi. Ama bilmiyor ki orası çok profesyonel bir platform. Her yerde kamera var. Her yerde ses kayıtları alınıyor ve Bera bence hak ettiğin sonu buldun. Paket oldun, gönderildin. Ağlamaya işte ben her zaman söylüyorum. Orası büyük bir platform ve oranın da Son yayın tarihi var bu sezon için. Orada yarışmacılar heybelerine ne koyarsa yarınları için, gastronomi, aşçılık, şeflik için çok önemli yol kaçacaktır bu program. Ama burayı iyi idrak edemeyen insanlar en ufak şeyde paket olup gidiyor, gözyaşları. Orada Somer Şef yeni bir konsept çerçevesinde bir oluşuma daha girecekmiş, bir işletme açacağını söyleyip Bera'yı değerlendireceğini söylüyor. Burada açık ve net var, net bir şey var. Her zaman şefler söylüyor. En kötü yarışmacı, en beceriksiz bir yarışmacı da olsa şefler onların yarınları için iş sahasında referans olmaları için güzel cümleler kullanıyor. Hiçbir zaman bugüne kadar şefler elenmiş bir yarışmacı hakkında sen çok kötüydün, burayı hiç hak etmedin, senden de bir cacık olmaz demediler. Hep moral olsun, yarınları için ona yol göstersin diye onu olduğundan daha değerli, daha böyle yetenekli göstermeye çalışıyorlar. Bu da güzel bir şey aslında, gerçekten çok hoş bir şey ama bu da gözüküyor ki Bera Efendi geldin, yarıştın. Hani şu var, veni vidi vici, geldim gördüm gidiyorum veya bir arkadaşımı görmeye geldim der gibi geldi Bera. Evde bütün oyuncuların kaldığı villada oradaki ortam, oradaki lay lay lom hoşuna gitmiş. Bence sen yemek yapmaya değil, gençliğin verdiği ateşle, enerjiyle TV8 MasterChef platformunun illüzyonuna kapılmışsın. Hak edilen bir eleme oldu. Bunun yanında Kaan yine direkten döndü. Kaan çok bazen insana fazla özgüven iyi bir şey değil. Son anda yani karşısında Bera olmasaydı, biraz daha güçlü yarışmacılar olsaydı belki de dün akşam elenen Kaan olacaktı. O, hak ediyor muydu? Bu haftalara baktığımızda, yarışmacıların geneline baktığımızda Kaan'ın elenmesi için henüz daha erken, birkaç hafta daha var gibi geliyor bana. Buradan söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. MasterChef Türkiye haftayı bitti. Bera paket oldu gitti. Bakalım bu hafta neler olacak? İlk program kaptanlık yarışı, yağlama var. Merakla beklenen yağlamayı bakalım en iyi kim yapacak? Hepinize kucaklar dolusu sevgiler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.